Hep kaybeden durumunda memur oluyor ya. Hani
Yer değişikliği talep ediyorlar. Hani çözmüştünüz? Merhabalar, yeni bir yayın formatıyla yeniden karşınızdayız. Bu yayın formatında neler yapacağız? Üniversite idari personelinin genel sorunları, tayin sorunu, yükseköğretim tazminatı, sınavsız atamalar, geliştirme ödeneği gibi genel sorunlarını bir bir ayrı ayrı ele alacağız. Sorun neden sorun olarak hissediliyor idari personel tarafından? Bu zamana kadar neler yapıldı? Sendikamız hangi çalışmaları yaptı? Ve sonrasında da ilerleyen süreçte hangi mücadele yapılırsa bu sorunlar çözüm bulur. Bu şekil yayınlar yapacağız. Bunun dışında da kadro bazlı, örneğin koruma güvenlik memurları, örneğin şoför kadrosu, daire başkanı kadrosu, şef kadrosu, mali hizmetleri uzmanları, kütüphaneciler, farklı farklı üniversitelerde istihdam edilen kadrolar var ve bunların da kendi içinde kendine özel sorunları var. Bu sorunları da biz sendika olarak ele alacağız. Daha önce farklı farklı kadrolarda, farklı farklı sorunlarda yayınlar yapmıştık. Ancak bir defa yayın yapmış olmak yeterli değil. Sorun çözüm bulana kadar tüm yolları, tüm mecraları kullanmak zorundayız. Tüm mücadele alanlarını kullanmak zorundayız. Onun için böyle bir yayın formatıyla başlıyoruz ve bugün koruma güvenlik memurları diyoruz. Koruma güvenlik memurları 2000'li yıllara kadar normalde koruma güvenlik memuru olarak istihdam ediliyor ve ona göre de haklar verilmiş. Bu hakların bazıları yeterli, bazıları yetersiz. Ancak 2000'li yıllara gelindiği zaman hizmet alımı yöntemiyle yardımcı hizmetler sınıfındaki arkadaşların yapmış olduğu işleri ve koruma güvenlik memuru ya da şoför kadrosundaki arkadaşların yapmış oldukları işlerin büyük bir kısmını hizmet alımı yöntemiyle yapılmaya başlanmış. Ve taşeron sistemi dediğimiz bir sistemle 2015'li 16'lı yıllara kadar bu sistem devam ettiği için koruma güvenlik memurları da, yani 90'lı yıllarda koruma güvenlik memuru olarak giren arkadaşların da büyük bir kısmına memur kadrolarına atanmış ya da halihazırda koruma güvenlik memuru olarak çalışmaya devam etmişler. Bu şekil devam ediyor. Yani bir bakıma baktığımız zaman koruma güvenlik memuru ünvanını artık hizmet alımı yöntemiyle bu hizmeti hizmet alımı yöntemiyle karşılama yoluna gidilmiş. Ancak 2016 yılında, 2017 yılında taşerondan kadroya geçme düzenlemesi yapıldıktan sonra sürekli işçi kadrosu ihdas edilmiş ve bu özel güvenlik olarak çalışan arkadaşlar devlet kamu çalışanı olmuş, sürekli işçi olmuş, kamu işçisi olmuş ve bu şekil devam ediyor. Ancak sonrasında, yani özellikle pandeminin başlangıcından bu yana diyebiliriz buna. 2020 ve sonrasında daha fazla oldu. Sözleşmeli personel alımı yapılmaya başlandı. Bunların içinde ağırlıklı olarak koruma güvenlik memuru arkadaşlar da var. Şu an sürekli işçi kadrosunda koruma güvenlik memuru ya da özel güvenlik olarak güvenlik işçisi olarak alınmıyor. Koruma güvenlik memuru olarak alınıyor. Böyle olduğu zaman da hem 2000'li yıllara kadar çalışan koruma güvenlik memuru arkadaşlar var. Sayıları az da olsa şu an kamu kurum ve kuruluşlarında koruma güvenlik memuru olarak çalışıyorlar. Hem de 2020'li yıllardan bu yana özel sözleşmeli olarak alınıp 3+1 formülüyle kadroya şu an büyük bir kısmı geçti. Bir kısmı hala sözleşmeli olarak çalışıyor. Koruma güvenlik memuru arkadaşlar var. Bir yanda da sürekli işçi arkadaşlar var. Bu sürekli işçi kadrosundaki özel güvenlik arkadaşlar ile güvenlik görevlisi arkadaşlar ile koruma güvenlik memurları arasında çalışma aynı, yapılan iş aynı, ancak işlemler biraz haklar biraz farklı. Nasıl farklı? Maaşlarına baktığımız zaman birbirinden farklı. Mesai ücretlerine baktığımız zaman bu zamana kadar koruma güvenlik memurlarına bugüne kadar, hatta bu ayın sonuna kadar koruma güvenlik memurlarına 1 lira dahi mesai ücreti ödenmiyordu. Yerine izin verilme durumu vardı. O izin verilme kısımlarında da büyük problemler yaşanıyordu. Ancak sürekli işçi arkadaşlara resmi tatillerde yapmış olduğu mesailerde ya da daha farklı bir fazla mesai olarak çalıştığı zamanlarda ücreti ödeniyor. Buna benzer farklı farklı durumlar var. Şimdi bu yayında biz koruma güvenlik memurlarının birkaç sorununu ele alacağız. Tamamını ele almamız mümkün değil. Ancak bize son 3-4 yılda yansıyan sorunlar içerisinde en fazla öne çıkan 4 tane sorun var. Bu sorunlardan ilki, bununla ilgili bir çalışma da yapmıştık. Hatta İçişleri Bakanlığı'na yazılı talepte bulunmuştuk. İçişleri Bakanlığı da bize cevap da yazmıştı. Özel güvenlik mevzusu. Şimdi özel güvenlik durumu şundan kaynaklı. Az önce bahsettiğim gibi 2000'li yıllardan sonra hem özel güvenlik şirketlerinin hızlı bir şekilde kurulması, sitelerde, şuralarda, buralarda özel güvenlik şirketlerinin kurulması, kamuda sürekli işçi o zaman taşeron sistemiyle yapıldığı için o özel güvenlik şirketleri üzerinden aslında hizmet alımı yapılıyordu. Bir yandan da koruma güvenlik memurları var. İçişleri Bakanlığı da o zaman tamamına özel güvenlik şeklinde bir tek tipe geçme gibi bir yol izlemiş. Özel güvenlik yazıyor üniformalarında. Ancak bu kişiler özel güvenlik değildir. Ne görev yapıyor bu kişiler? Devlet memuru oldukları için koruma güvenlik memuru bu arkadaşlarımız. Koruma güvenlik memuru ancak özel güvenlik yazdığı için yer yer problemler çıkıyor. Dışarıdan gelen bir kişi, halk kampüse gelen bir ziyaretçi özel güvenlik yazısını gördüğü zaman şu düşünülüyor. Ya buraya bir şirketten kişiler getirilmiş, konulmuş gibi bir düşünce oluyor. Ancak devlet dairelerinde çalışan memur neyse koruma güvenlik memuru da bu. Bunun için biz sendika olarak İçişleri Bakanlığı'na başvuru yaptık. Durumu anlattık. Dedik ki burada bir farklılık var. Şirketlerin bünyesinde çalışan özel güvenlik görevlisi ile koruma güvenlik görevlisi arasında fark var.
Hem tabi oldukları kanunlar açısından fark var, hem yapmış oldukları iş ve işlemler açısından farklılıklar var. Onun için bunun ayrılması gerektiğini söyledik. Ancak İçişleri Bakanlığı o zaman bize dönüş yaptığında yazılı olarak döndüğü yazıda şunu söylediler. Ya işte biz bunu daha önce çok üzerinde çalışma yaptık. En son özel güvenlik şeklinde olmasının en doğru olacağını düşündük ve bu şekil yönetmeliği düzenledik, mevzuatı düzenledik. Şimdi tekrar bunu ayrıştırmaya gitme gibi bir düşüncemiz yok tarzında bir şey söylendi. Ancak bu sorun öyle ya da böyle çözülmek zorunda. Çünkü özel sözcüğünün geçtiği her şey kamunun dışındaki iş ve işlemleri anlaşılıyor. Özel deniyorsa, özel okul dendiği zaman Milli Eğitim Bakanlığı'nın doğrudan bünyesinde olan okul değil, dışarıdaki okuldan bahsediliyor. Özel üniversite dendiği zaman Yükseköğretim Kurulu'na doğrudan bağlı olan okul değil, onun dışındaki okullardan bahsedilmiş oluyor. Özel sözcüğünün geçtiği her şey kamunun dışında olan iş ve işlemleri anlattığı için özel ibaresinin kalkması, koruma güvenlik memuru ibaresinin yazması gerekiyor. Bu en fazla konuşulan, tabii ki en fazla konuşulan sorun bu değil. İşte en büyük sorun bu değil ama en fazla konuşulan, en fazla dile getirilen bir koruma güvenlik arkadaşla karşılaştığımızda, sorunu sorduğumuzda ilk olarak hemen arka tarafında, üniformanın arkasında yazan özel güvenlik ibaresini gösteriyor. Bunun için ilk olarak bundan bahsetmek istedim. İkinci olarak üçüncü derece konusu, yeşil pasaport konusu var. Yeşil pasaport konusu da biliyorsunuz bizim sendika olarak talebimiz 10 yılını dolduran tüm kamu çalışanlarına yeşil pasaport verilmesi yönünde çalışmalarımız var, devam ediyor. Halihazırda uygulanan mevzuat ne? Üçüncü dereceye gelen, üçüncü dereceye gelen memurlar bu 15-16 yılda, 17 yılda genel itibariyle tekabül ediyor. Yeşil pasaport hakkı alıyor. Hangi memurlar alıyor? Bilgisayar işletmeni kadrosunda, veri hazırlama ve kontrol işletmeni kadrosunda, şef kadrosunda ya da daha üstü yönetici kadrolarında, mühendis kadrosunda gibi kadrolar 3. dereceye düştü ya da 1. dereceye kadar düşebildiği için yeşil pasaport alma hakkı elde ediyorlar. Ancak koruma güvenlik memuru, memur kadrosu, şoför kadrosu gibi kadrolar 3. dereceye düşemedikleri için, yani 5'ten aşağıya düşemedikleri için yeşil pasaport alamıyorlar. Yeşil pasaport hakkından muaflar. Maalesef bu noktada büyük bir mağduriyet var, büyük bir yanlış var. Onun için biz özellikle yeşil pasaport konusunda 10 yılını doldurmuş tüm kamu çalışanlarına yeşil pasaport verilmesi gerektiğini söylüyoruz ve bu noktada da mücadelemizi büyütüyoruz. İkinci saydığımız sorun yeşil pasaport. Üçüncü sorun olarak baktığımız zaman bizim de yine mücadele ettiğimiz bir kısım olan işçi amir mevzusu. İşçi amir mevzusu dediğimde az önce bahsettiğimiz sürekli işçi arkadaşlar daha önce taşerondu, sonra sürekli işçi kadrosuna geçtiler. 2020'li yıllarda koruma güvenlik memuru olarak alımlar artmaya başladı. Ancak amirler hala işçi amir olarak devam ettirilmeye çalışılıyor. Ama mevzuat ne diyor bize?
Memur, işçi memurun amiri olamaz diyor. Bir iş yapılıyorsa ve o yapılan iş memur eliyle yürütülüyorsa, aynı zamanda işçiler de çalışabilir, kamu işçisi de çalışabilir ama memur eliyle yürütülüyorsa o yapılan işte amir konumuna memur getirilmek zorunda. Mevzuat bize bunu söylüyor. Bununla ilgili Sakarya Üniversitesi'nde de açmıştık dava. Davayı kazandık. İşçi amir davasını kazandık ve birçok üniversitede de artık bu noktada işçi amir uygulamasından vazgeçmeye başladılar. Hala vazgeçmeyen, devam eden üniversiteler var. Takip ediyoruz. O konuda da çalışmalarımızı yürütüyoruz. İşçi amir konusunda Cumhurbaşkanlığı Personel Prensipleri Genel Müdürlüğü tarafından Yükseköğretim Kurulu'na, oradan da tüm devlet üniversitelerine 2 defa uyarı yazısı yazıldı ve biz bu konunun peşini bırakmıyoruz. Yargı yoluna da gidiyoruz. Eylemsel mücadelemizi de veriyoruz. Temsilcilerimiz aracılığıyla doğrudan üniversite yönetimleriyle görüşerek bu soruna ya da bu uygulamaya son verilmesi gerektiğini söylüyoruz. Ve işçi amir konusu da koruma güvenlik memuru arkadaşları en fazla rahatsız eden konulardan biri. Diğer bir sorun, bugün ele alacağımız dördüncü sorun mesai ücreti. Az önce bahsettiğimiz gibi maaşlarda zaten farklılıklar var. Sürekli işçi arkadaşların maaşları ortalama olarak tediye ikramiyeleri dağıtıldığı zaman 70-75 bin lirayı bulurken memur arkadaşlarımızın 50-55 bin arasında değişen maaşları olduğunu, arada 15-20 bin lira gibi ciddi farkların olduğunu, bu nedenle mesai ücretinde de adaletsizlik olduğu zaman koruma güvenlik memuru arkadaşların aidiyetinin geliştirmeyi bırak her geçen gün azaldığını her fırsatta söylüyoruz, her çalışmamızda söylüyoruz. Toplu sözleşme öncesinde en fazla dile getirdiğimiz konular arasındadır. Sürekli işçilerle memurlar arasında ya da sürekli işçilerle işte yardım hizmetli çalışanlar, hizmetli kadrosunda çalışan arkadaşlar, aşçı kadrosunda çalışan arkadaşlar, koruma güvenlik memurları ile sürekli işçi kadrosundaki güvenlik görevlisi arkadaşlar arasında ciddi farkların olduğunu, bu farkların bir an önce giderilmesi gerektiğini her çalışmamızda dile getirdik ve dile getirmeye devam ediyoruz. Mesai ücretleri ile ilgili de 2026 yılından başlamak üzere 8. dönem toplu sözleşmede bir karar alındı. Karar çok yetersiz bir karar. Onu en başta söyleyelim. Mesai ücreti resmi tatillere denk gelen çalışma günlerinde mesai ücretinin verilmesiyle ilgili çok yetersiz bir karar. Ancak başlangıç için geliştirilebilecek bir karar. Bu karar geliştirilmesi gerekiyor. 300-500 lira gibi bir tutardan bahsediliyor. Bir güne ödenen ücret, ödenecek olan ücret 2026 yılı Ocak ayından itibaren ödenmeye başlayacak. 2026 yılı Ocak ayından itibaren resmi tatillere denk gelen koruma güvenlik memurlarının mesailerine ücret ödenecek. Ancak bir tarafa 2500-3000 lira, belki daha fazlası, şu an güncel tutarını tam hatırlayamadım. Daha fazlası ödenecek. Hemen yanında Mesaide olan, görevini yapan koruma güvenlik memuru arkadaşlara 500 lira 600 lira gibi bir ücret kabul edilebilecek bir ücret değil. Ancak üzerinde çalışma yapılıp geliştirilmesi gereken ücret olarak, geliştirilmesi gereken mesai ücreti olarak görüyoruz. Bu noktada da çalışmalarımızı büyütüyoruz. Koruma güvenlik memuru arkadaşların sorunları ile ilgili biz daha önce bundan bir buçuk yıla yakın oldu. 1,5 yıl önce bir çalıştay yapmıştık. Bu çalıştayı bir defa daha yapıp bu geçen sürede yapılan çalışmaları biraz özetlemek ve üzerine ne yapılırsa daha iyi olur. Bu sorunların en azından belli aşamaya getirmek, sorunları çözüme götürmek adına özellikle mesai ücretinin örneğin 500-600 lira bandından olması gereken seviyeye çıkarabilmek için neler yapılması gerekiyor? İşçi amir uygulamaları ile ilgili daha farklı ne yapılabilir? İşte özel güvenlik, 3. derece ve diğer sorunlarla ilgili çalışmalarımıza biraz daha şekil vermek, koruma güvenlik memuru arkadaşların tavsiyelerini almak için ya da önerilerini almak için bir çalıştay daha ilerleyen zamanda yapmayı planlıyoruz. Koruma güvenlik memurları ile ilgili şu an aktaracaklarımız bu kadar. Bir sonraki yayında farklı bir kadronun ya da farklı bir sorunun detaylı bir şekilde ele alınacağı bir yayın yapmayı planlıyoruz. Şimdilik bu kadar diyerek herkese iyi çalışmalar diliyorum.